Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Ben yirmi dörde on ikiyi gördüğüm zaman yirmi dörde on iki yapasım geliyor. Nasıl yapacağım onu on iki? yirmi dörde hocam buradan bir kenar ortaya çıkarsak on iki on iki desek çıkarttık, bunu diklikten çıkarttık. doksan dereceden çıkan kenar ortaya biz muhteşem üçlü derdik. on iki on iki ise muhteşem üçlünün üçüncüsü şu on ikide yapıştır. Değil mi? Bak şimdi burası on iki on iki ikizkenar oldu. İkizkenar üçgenler var. yirmi beş ise burası yirmi beş olur. iki iç bir dıştı. Dolayısıyla yirmi beşten yirmi beş topladım, burası elli derece oldu. Şimdi burası da on ikiye on iki, elliye burayı elli diyebilirim. Tepe açısı elli derece olan ikizkenar üçgen yüz otuz kaldı. altmış beş altmış beş ayıracak. elli ile neyi toplarsam altmış beş derece olur arkadaşlar? on beş dereceyi. Demek ki buradaki üçgenimiz on beş yetmiş beş doksan üçgeni. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde biz neyi biliyorduk? Diklikten hipotenüse indirdiği yükseklik h ise tabanım dört h'tı. Eğer bu özelliği bilmiyorsak ayvayı yeme ihtimali çok yüksek. H dediğimiz burada ne geliyor? üç. H üç ise yani yükseklik üç ise taban da on iki idi. üç ile on iki çarpı ikiye böl. otuz altının yarısından cevabımız on sekiz olarak gelecekti.